Merhabalar, sizlere bu videomda keten ve teflon bant nasıl sarılır öğretmek istiyorum. İlk önce bir tutam ketenimiz olması lazım ki dişlerimize saralım. Keteni evlerimizde ne yazık ki hep şu şekilde, hep bu şekilde tutuyoruz. Bu tamamen çok yanlış bir şey. Bunu bu şekilde tutulan bir ketenden bir hayır beklememiz doğru bir şey değil. Çünkü keten doğru kullanım yapmamızı engelleyecek. Bakın ketenimizi aynı şekilde ben de sizin gibi tuttum ve düzelttim ketenimizi. Yani keten bu şekilde olması lazım. Düzgün bir sarım ve doğru bir kullanım sağlamamız için ve seri bir iş yapmamız için. İlk önce keteni sarmak için bir tane diş aldım. Sizlere bir musluk ya da taharet musluğu asıl adıyla bunu dişlerine bir keten yapacağız. Az bir alan ve küçük 1/2 demiş olduğumuz yarım parmak bir malzemeyi dişlerine keten saralım. İlk önce keteni alma şeklime gayet iyi bakın. Bir tutam, yani böyle kopararak almıyorum. Bakın şu şekilde çekmiyorum. Ketenimizi düzgünleştirdim. Ketenimi bu şekilde bakın çok yavaş bir şekilde alıyorum. Çekiyoruz ketenimizi. Şu şekilde çekmemizle elimizde bir tutam keten meydana geldi. Bir tutam keten meydana gelmesiyle güzel. Şimdi bunu temizleme demiş olduğumuz keteni bakın şu şekil tekrardan bir şöyle temizlemesini yapıyorum. Çünkü fazla bir keten elimizde elde etmemek için. Dişimizde bir tane merkez bir nokta belirlemenizi isteyeceğim. Yani bir yerden başlayıp bir yerden sonlandırmak gibi düşüneceğiz. Bir tane merkez noktayı ben elime şu şekilde oturtturduğum için şu noktayı belirliyorum mesela. Baş parmağımı bu noktaya koyuyorum. Baş parmağımı koymamla ketenimizi 40 santim varsayalım. 20-20 ortadan göz kararıyla böldüm ve 20 santimin tam merkezden merkez olarak belirlemiş olduğum ve ketenin ortasından tutuyorum. Baş parmağımın altına bir tutam keteni koyuyorum. Bu baş parmağımı üzerine bastırıyorum ki keteni şu şekilde çekmemde bırakmasın. Aynı şekilde tutmamızla birlikte keteni dairesel bir şekilde çevirip baş parmağımın altına tekrar getiriyorum. Baş parmağımın altına tekrar gelerek bu şekilde baş parmağım iki keteni de sabit tutacak. Ortadan böldüğümüz ketende tekrar bir temizleme demiş olduğumuz olayı yapıyoruz. Çünkü ketendeki fazla ketenleri ayırmış oluyoruz. Bizim için önemli bu. Şimdi baş parmağımızın altında sabit tutmuş olduğumuz keteni bu şekilde tekrardan sarıyoruz ve bırakıyoruz artık. Çünkü baş parmağımız artık o keteni sabitledi ve birbirine sağlamlığını aldı.
Elimizle keteni şu şekilde dişlere tam doyuracak şekilde doldurmasını sağlayacağımız şekilde tam tutarak bu şekilde sıkı, bakın dönme olmayacak. Bu dönme olmayacak. Bakın dönüyor ama ben sıkarak bu dönmeyi alıyorum. Dişlere daha sağlam tutmasını ve malzeme ile yani karşı tarafa sıktığımız zaman hatayla karşılaşmamız için. Elim aynı şekilde keteni açarak, bakın keteni sıkarak değil açarak keteni sarıyoruz güzel bir şekilde. Ketenimizi tam şeklinde sarınız. Normalde keteni sarırken şu dişin bir kademe açık bırakılmasını isteyeceğiz. Neden? Çünkü bu dişi açık bırakırsanız karşı tarafa sıkılan bir malzemede tutma şeyi bakın daha rahat olur. Daha rahat tutmasını sağlar. Ama siz bu gövdeye tam dolu bir keten sararsanız, tam dolu bir keten sarmış olduğunuz zaman bunu alması için zorlanacak ve tutturamayacaksınız ve uğraşacaksınız. Hafif açık bırakarak ketenin kendi dişini tutmasını çok rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz. Ve siz bu şekilde çok bir keten diye algılamayın. Bunu sarmış olduğunuz zaman tam sızdırmazlık kalacaksınız. Şimdi bu musluk örneğimizi taharet musluğuyla verdik. Bir de uzatmalardan bir diş büyüğünü alalım. 3/4'ünü alalım. Yani biraz diş büyük. Çapına bakarsak büyük arkadaşlar. Daha büyük bir uzatma aldım. Şimdi aynı şekilde ketende yine aynı düzgünlüğü sağlayarak az bir şekilde bakın. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın az bir şekilde yine çekiyoruz ketenimizi. Ayırdığımız olduğumuz ketenimizde elimizde bir tutam keten. Aynı şekilde temizlemesini aldım. Bu şekilde. Dişimiz 3/4, çapı büyük. Daha fazla bir alanda döndüreceğiz. Aynı şekilde merkez noktayı belirledim. Merkez nokta elimde burası. Keteni bir tur, tam bir tur döndürerek merkez nokta baş parmağımın eline getiriyorum. Şimdi aynı şekilde keteni yine dolandırdım ve keteni temizlemesini yaptım. Temizlemesini yapmanız lazım çünkü çok fazla keten dolanmış gibi hissedecek. Bakın keten çok sıkı şekilde tutuyorum. Bu şekilde elimde açarak keteni, bu şekilde sarmasını gerçekleştirdim. Tekrar temizleme yapıyorum. Ketenimi neden sık sık temizleme yapıyorum? Ketenim biraz sıkı, yani biraz istemiş olduğum gibi temiz değil. Bu şekilde tam bir temizleme yaparak ketenimizi sarıyoruz. Bakın bu şekilde de tam bir keten sarmış olduk sizler. Yine aynı şekilde bir diş bırakarak daha rahat tutmasını sağladım.
Şimdi ikinci olarak teflon. Teflon herkes için beyaz bir bant olarak biliyoruz. Nalburlarda, marketlerde her yerde satılacak bir şey. Teflonu herkes sarıyor. Herkes çok basit olarak algılıyor, sarıyor ama ve kaçırması gayet basittir. Size şöyle bir örnek vereceğim. Bir tarafına teflon saracağım, bir tarafına keten saracağım. Hangisi daha sağlıklı algılamasını, yani ikisinin arasındaki farkı biraz göreceğiz. İlk önce yine aynı şekilde musluktan başlayayım arkadaşlar. Teflonumuz, bakın şu şekilde teflonumuzu alıyorum. Aynı mantıkta bir tane merkez nokta elimizde belirliyoruz. Yine merkez noktayı buraya belirledik. Başından tuttum. Bakın bir başlangıç noktası olarak belirledim teflonu. Teflonu bu şekil sararken bu şekil sarıyoruz, götürüyoruz ve sıkıntı çekiyoruz. Benim görmüş olduğum kadarıyla teflon elimin içinde, bakın bu şekilde tutuyorum. Elimin içinde teflonu döndürüyorum ve teflon başlama noktasına tekrar geliyor. Üst üste gelmesiyle birlikte ve sıkı sarıyorum. Bakın diş izlerini göstereceğim şimdi. Sıkı sarıyorum. Teflonumu bırakıyorum. Ve tam dişleri dolduracak şekilde. Tam dişleri dolduracak bir şekilde sarıyorum. Açılı sarıyorum. Bakın ketende demiş oldum ya. Elinizde açarak yayarak keten sarın. Teflon bunu kendi yapıyor. Bakın sarıyoruz. Bu şekilde dedik herkes teflonu tamam çok fazla sardın değil. Elinizle şuraya yoklayın. Herhangi bir şekilde dişi tam baskın bir şekilde teflon olduğunu hissetmiyorsunuz. Demek ki teflonu tam sarmış olmuyorsunuz. Teflon nazik bir malzeme olduğu için karşı tarafın dişinde çapak vesaire kirlilik varsa teflondaki şeyi keserek teflonu size sızdırmazlığını sağlayamaz ve tam sızdırma sağlar. Şimdi bu şekilde biraz, yani ben bunu size kaç tur desem 12-13 tur çevirebilirseniz daha iyi şekilde söyleyeyim. Bakın şu anda elimde biraz teflonu hissettim. Son ben 1-2 tur daha yapayım diyelim misal. Çok güzel olsun. Yani tam bakın şu anda teflonu bastırmış olduğunuz zaman hissediyorsunuz. Yani teflonumuz hemen hemen oldu gibi varsayabiliriz. Teflonu arkadaşlar bu şekilde sarmanızı ve dişleri tam doldurmanızı tavsiye edeceğim. Bazıları çok az bir teflon sararak sızdırmazlık kaldığını düşünecek ama bence de o şekilde sıkıntı çekecekler. Teflonumuzu da sardık bu şekilde. Şimdi uzatma örneğinde de aynı şekilde teflonda bakın gayet güzel. Uzatma örneğini verelim. Teflonda gayet güzel dişte tutmaya başladı. Ya aynı mantık. Bunun ucunu niye boş bırakmadım diyeceksiniz. Zaten kendisi ince olduğu için çok rahat bir şekilde engel olmadan tutabiliyor. Yani bırakabilirseniz uzun dişlerde genellikle bir diş bırakabilirseniz daha hoş olur. Uzatma herhangi bakın kısa bir diş teflonumuz fazla gelecek.
Yapraklama yani sarmasına bakarsak yine aynı şekilde merkez. Bakın bu noktada uzatmayı sarmanız daha biraz kolaydır musluğa nazaran. Bu şekilde. Bakın elimdeki dönüş açısına bakar mısınız? Elimdeki dönüş açısı gayet iyi. Teflon gayet basit bir şekilde elimde döndü. Elimde dönmesiyle bakın teflon çok basit sarılmanı gerçekleştirebilirsiniz. Dişi çok rahat bir şekilde dönüyoruz. Diş dönüyor. Dönüdü. Bakın kısa bir diş olduğu için teflonu hemen hissettim. Önceki dişler gibi uzun bir diş değil. Teflonu çok rahat bir şekilde hissederek kullanımını sağladım. Teflonumuzu da koparıyoruz. Bu üründe de aynı şekilde dişimizi çok rahat bir şekilde tutmasını sağlayabiliriz. Teflonu da sarmış olduk. Şimdi az önce başta demiş olduğum gibi bir tane nipel, sarı bir nipel, 1/2 nipel aldım. Bir tarafına teflon, bir tarafına keten sararak bir başlangıç yapalım. Şimdi aynı şekilde bakın ketenle teflonun mantığı aynı. İkisi de aynı mantıkla aynı şeye hizmet eder. Ama bazıları yani ustalar ve biraz ilgili kişiler keteni sarar ve tam sızdırmazlığı sağlar. Teflon biraz ince ve kibar dişlere sarılmasını tavsiye ederim. Şimdi aynı şekilde elimi döndürüyorum. Elimi döndürdüm. Aynı şekilde bakın sarılması çok basit bir şekilde bunu gayet seri bir şekilde sarabiliyoruz. Sarıyorum. Bakın yine bir kontrol ettim. Doluluk oranı var. Yani karşı tarafta bize sıkmış olduğumuz zaman rahatsızlık vermeyeceğini, bakın şu anda tam dolu. Hissettim teflon olduğunu. Bir son şu şekilde döndürdüğümüz zaman koparıyoruz ve teflonumuzu güzel bir şekilde kullanıma hazır. Şimdi aynı şekilde bir tane de biraz da keten alalım sizlere. Ketenim burada. Keteni çok az bir şekilde bakın yine aynı başta söyledim ya size. Bazıları bu şekilde çekiyor. Keten bu şekilde değil. Keteni ilk önce bir düzeltin. Keteni düzeltin. Toplu tutmayın ketenleri. Abicim şu şekilde alıyorsunuz ketenimizi. Güzel, nazik bir şekilde, kibar. Ketenimizi aldık. Ketenimizi yine bir temizleme yapalım. Orta noktadan tuttuk. Bakın temizlemeye bakın. Arkadan gelen temizleme ve keten yok şu anda. Az bir keten. Bu keten buraya da fazla. Normalde ben sizlere göstermek için eskiler der ki bu ketenle bir inşaat yapılır. Doğru söylerler, yaparlar. Şimdi bu keten buraya çok fazla. Çok fazla. Ben biraz da bunu ayırayım. Bu şekilde biraz daha kademe ayırayım. Çünkü sarı bir diş fazla ketene gerek yok. Bakın aynı şekilde merkez bir nokta belirledim. Merkez bir nokta belirledim. Keteni döndürüyorum. Birinci turumu attım. Bakın size göstermek için keten üst üste geldi. İkinci tur almak için Aynı şekilde öbür yanına ortadan merkez belirlemiş. Yine bir temizleme yapıyorum. Bakın temizleme yapmış olduğunuz zaman çıkan birçok ketenimiz var. Aynı şekilde bakın elimde açarak keteni elimde açarak ve çekerek keten sıkı bir şekilde sarıyoruz. Keteni sıkı bir şekilde sarıyorum. Bu şekilde çok rahat bir sarım gerçekleştirdik. Arada aynı şekilde ve ikisi de gayet de güzel bir sarım şekillerimiz oldu. Bir sıkıntı çekilmez. İkisi de sıkılmış olduğu zaman herhangi bir sıkıntı problem yaşamazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.